Evet sevgili seyirciler, programımıza hoş geldiniz. Maçtan önce Fatih Terim kadromuzu açıkladı. Muslera, Yedlin, Nelson, Marcao, Van Aanholt, Taylan, Berkan, Feghouli, Kerem, Halil, Mustafa ilk 11 ile Altay karşısına çıkacağız. Kadroyu önemli buluyorum. Çift forvet olması, 4-4-2 düzeninde çıkması çok önemli. Bu sene pek bu sistemi kullanmadı Fatih Terim. Kullandığı maçlarda gerçekten başarılı oldu. Fakat nedense tercih etmedi. Bu kadar başarısızlığa rağmen tercih etmedi. Yani 4-4-2 oynasaydı bugünkünden daha mı kötü olurdu? Bugüne kadar hep bütün maçlara 4-4-2 ile çıkmış olsaydı, bu sistemle çıkmış olsaydı, kimin oynadığı çok önemli değil ama sistem çok önemli. Bu kadroyla çıkmış olsaydı Galatasaray bugünden daha mı kötü olurdu, daha mı iyi olurdu? Yani bunu Fatih Terim'in kendisine sorması gerekiyor. Özellikle ben Galatasaray'ın sürekli 4-4-2 şeklinde oynamasını, çift forvet oynamasını, birinci forvetin Mustafa ya da Diagne'den biri olmalı. İkinci forvet daima Halil olmalı. Çünkü Halil tek başına oynadığı zaman hiçbir aksiyon gösteremiyor takımda. Çünkü Halil tam bir forvet değil. Yani yarım forvet olarak sayabiliriz Halil'i. Bir 9.5 olarak görebiliriz. Dolayısıyla Halil'in tek başına oynadığı bütün maçlarda Galatasaray 90 dakika ya da Halil'in oynadığı sürece ya da ikinci bir forvet alınıncaya kadar gerçekten eksik oynuyor. Hiçbir şey üretemiyor. Ya dolayısıyla Galatasaray'da yakışmıyor böyle bir oyun. Galatasaray geçmişte de hatırlanacağı gibi Saffet Sancaklı, Hakan Şükür, Necati Ateş üçlüsüyle oynadı. Yani 3 tane mükemmel forvetle oynadı ve bütün maçlarında 3, 4, 5 gol atıyordu. Yani dolayısıyla Galatasaray'ın artık korkak oynamak gibi bir lüksü yok. 3 forvetle çıksa, şu maçta 3 forvetle çıksa yani Galatasaray'ın yani en kötü alacağı sonuç beraberliktir. Yani beraberlik bile değildir. 3 forvetle çıksın Galatasaray. Eminim bu maçı çok daha rahat alır. Dolayısıyla bu kadroyu biraz daha olumlu buluyorum eskiye oranla. Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Tabii ki sadece kadro kazanmıyor. Burada oyun sistemi çok önemli. Maça başlarken müthiş bir presle başlaması lazım Galatasaray'ın. Bu 2000'li yıllardaki Galatasaray'ın yaptığı gibi presle başladığı zaman rakip kendine gelmeden, rakip motivasyonunu bulmadan, ritmini bulmadan rakibe yaptığın pres rakibini bozar. Heyecanlı olan oyuncuları, heyecanla başlayan oyuncuların heyecanının artmasını ve hata yapmasını sağlar. Ya dolayısıyla maça ısınmadan yapılacak büyük bir pres, bütün yani baskılı bir pres Rakip kim olursa olsun, çok önemli takımlar da olabilir. Rakip kim olursa olsun rakibi bozguna uğratır. Yani bu gerçekten çok önemli. Bunu biz bu sene Trabzonspor maçında yaptık ve 2-0'ı bir anda 2-0'ı bulduk. Dolayısıyla ya Trabzonspor'un şu anda ligdeki yerine baktığımızda en yakın rakibine neredeyse 10 puan fark atmış. Ama buna rağmen sen Trabzonspor'a Trabzon'da yaptığın ilk 10-15 dakikada yaptığın baskıyla 2-0'ı bulabiliyorsan sen bütün takımlar karşısında aynı baskıyı yaptığın zaman 2'yi, 3'ü, belki 4'ü bile bulabilirsin. Dolayısıyla bu kadroyu olumlu buluyorum ve Galatasaray'ın kesinlikle kazanacağını düşünüyorum ama presle başlarsa, ama baskıyla başlarsa. İkinci yarıya da yine ikinci yarının en kötü ilk 10 dakikasında yine presle başlaması gerekiyor. Ya dolayısıyla rakip moralle başlamamalı. Hem birinci yarıya hem ikinci yarıya. Oyun kurmamalı, pas yapmamalı. İlk 10 dakikalarda rakip top görmemeli. Rakibin aldığı her topta baskı yapılmalı. Dolayısıyla rakibin direnci kırılmalı. Rakibin moral motivasyonu çökertilmeli. Ve bu şekilde de rakibi ekarte edebiliriz. Yani ondan sonraki dakikalarda gerçekten oyun rolantiye de alsanız rakip sizin üzerinize çok fazla gelemez zaten. Çünkü sinmiştir, korkmuştur. Dolayısıyla Galatasaray'ın başarılı olduğu her sezonda biz bu baskılı oyunu görmüşüzdür. Benim diyeceklerim şimdilik bu kadar. Maçtan sonra tekrar buluşuruz, yorum yaparız. İnşallah Fatih Terim baskılı başlar maça. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.